Dostlar <laughs> hepinize merhabalar. Bugün biraz yol yapalım dedik ya. Şöyle bir Kütahya yoluna doğru çıkalım. Hem S R K'da motovlog çekmiş oluruz dedim. Yol güzel. Hoppa. İnşallah siz de güzel görürsünüz diyorum. Şu kamerayı biraz sileyim. Heh. Hoppa, eldivenlerimizi giyelim. Her şeyimiz tamam mı? Tamamsa motoru çalıştıralım. Arkadaki araba geçtiği gibi çıkacağım. Geç ama artık sen de. Bismillah. Şöyle biraz Musa Özü'ne doğru gideyim diyeceğim ya. Ne yapıyorsunuz dostlar ya? Valla <laughs> video çekerken de biraz yani her gün video çekmek istiyorum ama her gün de video çekemiyorum. Malum yani Y K S var. İşte benim ehliyet var. Bu arada haftaya ehliyet direksiyon derslerim başlıyor. Onlara gideceğim artık, arabacı olacağım falan yok. Yani motor alacağım yine de bir süre arabayı takılmam lazım. Arabayı deneyimlemem, arabayı öğrenmem lazım. Of, rüzgar da maşallah güzel esiyor ha. İnşallah açı güzeldir yani. Bu arada kamerayı da değiştireceğim, az kaldı. Yani artık <laughs> bu kötü açıdan kurtulacaksınız. Hem siz hem ben. Ya, gerçekten beni çok yoran bir kamera bu ya. Bu arada motovlog nasıl çekilir onunla da ilgili bir video yapacağım. Ulan dağılır falan ne diyorum? Ay, yorulmuşuz ya. Vallahi var ya. Motor sürmek ne kadar güzel bir şey ya. Şöyle özellikle orman yollarında, böyle çevre yolunda falan, çevre yolunda değil de böyle orman yollarında falan yani çok hoşuma gidiyor. Manzara güzel yani. Ee, vizörümüzü kapatalım da. Vizör de çok kirlenmiş, bir içli dışlı silmek lazım. Çok fazla sinek ölüsü var.
Bir de böyle yollarda sürmek hem kamera ve görüntü açısından da daha iyi. Yani çukur falan daha az olduğu için daha güzel bir görüntü çıkıyor ortaya. Ve ışık beklemiyorum. <laughs> En güzel şey ya, gerçekten şehirde var ya, ışık beklemek kadar kötü bir şey yok. Hava sıcak zaten yakıyor durunca. Bir de ışıkla her yüz metrede bir ışıkla durunca gerçekten cehennem azabını yaşıyorsunuz. Bir de keşke motor da biraz gitse. Şimdi şu bayırda birazdan siz tabii kamerada görmüyorsunuz ama motor bayağı bayılacak. Bakalım kaçıncı vitese kadar düşeceğiz. Evet. Hız sınırı doksan, ben yetmiş beşte gidiyorum. Güzel. <laughs> Hız sınırına doyuyoruz yani. Allah'tan bu motorun avantajı yüz yirmi beş C C olmasının avantajı hızdan ceza yemeyecek olmam. <laughs> Yani bu motorla hızdan ceza yiyorsam yani şehir içinde yerim de böyle şehirler arası yolda yemem çok çok zor. Zaten yüzü görene kadar üç iş günü geçiyor. O yüzden çok bir problem yapmıyorum. Biraz da manzarayı göstereyim size. Ay, ya motor var ya, mükemmel bir şey ya. Gerçekten şu rüzgarı hissetmek, yemek yani muazzam ötesi bir olay ya. İnsan rahatlıyor yani, rahatlatıcı. Abi böyle kafanızda ne olursa olsun yani arkadaşınızla kavga etmiş olun, sevgilinizden ayrılmış olun, ailevi problemleriniz olsun. Bu motor ilaç ya, gerçekten ilaç yani. <laughs> Abi çıkın yola yani kaç C C olduğu fark etmez. elli C C de olsa gerçekten iyi geliyor. Ben scooter'la gezerken bile o kadar zevk alıyorum ki yani çoğu sıkıntım, derdimi unutuyorum sürerken. O açıdan çok güzel bir olay ya. Ama şu an motor bayılıyor. Çok güzel bir olay değil benim için motorun bayılması. Yo, altıncı viteste çıkıyoruz. beşe düşeceğim. beşe düştük. Şöyle kenardan gidelim de arkadan gelene yol verelim. Bugün de kalabalık bir yol ya. İlginç. Karşıdan gelenler bisikletli mi lan? Atlı mı? Neli o? Bisikletliler. <laughs> Burası at çiftliğiymiş. Gerçekten güzel.
Ah, arabayı alınca arabayla da videolar çekerim artık. <laughs> Yani biraz da araba vlog izleyin. Oh, manzara ne kadar güzel ya. Böyle biraz yükseleyim bari, dik durayım. Manzara bayağı hoş ya. İnşallah rüzgar sesi az geliyordur şu an çünkü çok rüzgar var. Bu yüzden kusura bakmayın. Musa Özü'ne buradan mı çıkıyorduk lan? Evet, Musa Özü'ne buradan çıkacağız. Gençler, Musa Özü'ne doğru gideceğim. Hayır lan, Musa Özü'ne buradan gitmiyor herhalde. Gidiyor mu? Neyse biz gidelim. <laughs> Belki gider. Musa Özü Barajı. <laughs> Daha demin yolu unuttum ben. Birader, on beş yıldır Eskişehir'de yaşıyorum. Yolu unutmam biraz evet ikonik oldu ama. Evet, sanırım buradan değil ya. <laughs> Evet evet sanırım buradan değil. Köpekler bizi burada yer mi? Bence yer. Evet, bu, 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 buralar çok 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 garip yerler. <laughs> Biz yine şuradan yola bağlanalım. Oradan düz devam edeceğiz, bir sonrakiymiş. Ben karıştırdım tabii konuşurken. Oh, oh ne güzel ev yapmışlar lan. Ha, şöyle bir evim olmasını isterdim ya. Gerçekten çok güzel yani. Şehirden uzak abi, böyle bir tane çiftliğin olacak, bahçen olacak. İki tane köpek alacağım. Hayvan bakmayacağım böyle koyun keçi de. Yani benim o kadar uğraşamam. Anlamam da zaten. Buradan bağlanacağız. Araç geçsin. Çıkalım biz de. Sağ şeride atalım kendimize. Buralara ne yapmışlar la böyle? Yıkık yıkık binalar falan var. Neyse biz yolumuza bakalım. Ben ne diyordum en son? Ha, motordan bahsediyordum. Yani motor çok güzel. Polis mi o? Yok. Polis mi lan? Yani motor gerçekten kullanırken insanı rahatlatan, dertlerini, sıkıntılarını unutturan bir araç. Bunu satmak gerçekten çok üzücü olacak benim için de. Karşıdaki harbi polis daha önümüzdeki. Yani bir şey demez, her şeyimiz tam da. Yine de korkuyorum. <laughs> Neyse yetmişe gidiyoruz zaten.
Arkamdaki araç beni sollayacaktı. <laughs> Baktı polisi gördü, vazgeçti. Evet, trafik polisi. İlginç. Evet, yandan da bir motor geliyor ama. Ducati. Çok güzel ya. Şöyle böyle e, tur motorlarını çok seviyorum. Yani hem görüntü açısından hem de benim boyum uzun olduğu için, biraz da kalıplı olduğum için yani üstünde hoş duracağını düşünüyorum ama yüz yirmi beş C C'de öyle bir motor yani cross almam lazım. Crosslar hoşuma gitmiyor. Tur motorları böyle daha güzel, daha hoş duruyor. Şimdi sollayabilirsin kanka. <laughs> Polis gitti. Oy. B P falan gidelim. Bu motorun da işte dezavantajı böyle yollarda yani yavaş kalıyorsunuz. Maalesef. Abim bu motoru Ankara'dan getirdi. Ne kadar çile çektiğini tahmin edebiliyorum. Yani çok zordur eminim. Şey kokuyor. Sirke kokuyor. Neden bilmiyorum. Musa Özü Tabiat Parkı yedi yüz elli metre sonra. Tamam. Biz o yola doğru gidiyoruz. Oranın yolu gerçekten güzel. Yani en azından daha çok doğayla iç içe. Ay, vallahi var ya, motor sürmek mükemmel bir şey ya. <laughs> Bunu çok söyledim ama harbiden çok güzel, çok zevkli. Böyle interkomunuzu alacaksınız. Müziğinizi açacaksınız. Vereceksiniz kendinizi yola. Ama şehir içi değil. Şehir içi de zevkli bir alet ama yani şehir içi daha çok iş iş güç görmek için ya. Gerçekten yani ben öyle düşünüyorum. Böyle geçsin, ben sola döneceğim. Musa Tabiat Parkı için. Sen de geç kanka. Tamam, ben sol atayım kendime. Biraz sol atayım, evet. Buradan sola doğru gideceğim. Bir sonraki göbek burası. Daha demin yanlış yerden döndük tabii biz. Araba gelmiyor. Çıktık. Evet. Bu yollar çok daha güzel dostlarım. Ama bir tık daha tehlikeli. Dikkat etmek lazım. Sert virajlar ve yolda tümsekler var. Aman diyeyim. Motoru dağıtmayalım. Yavaş yavaş sakin sakin gidelim. Buranın sevdiğim yönü de köpek yok. Yani saldıran köpekler yok. Bir anda saldırıyorlarmış. Şuradan çıkıyorlarmış. Aman aman. Belaya çağırmayalım da. Allah var yani böyle artık böyle yerleri gezerken videolar atmayı düşünüyorum. Çünkü şehir içinde abi video yani çok bilmiyorum mantıklı gelmiyor. Yani ya diğer çoğu kişi gibi <laughs> egzoz takıp işte polisten molisten kaçacağım ki onu yapmam. Yapmanızı da önermem. Kimseye önermem.
Egzoz takmak evet çok güzel bir şey. Yani ses açısından yani kulağa gerçekten hitap ediyor ama bazı insanları da düşünmemiz lazım. Yani o çocuğunu uyutmaya çalışanları, hastası olanları vesaire bunları düşünmek lazım. Bu açıdan yapmıyorum. Yani ya <laughs> ilk takarsam zaten babam da bana takar. O yüzden biraz da tırsıyorum. O açıdan yapmam. İşte şu yollarda sürmek çok güzel abi. Bu yolda yani çok zevkli. Güzel yollar ya harbiden. <laughs> Bir de bu yolun asfaltı da iyi yani. Fena değil, böyle çok çukur yok. Mesela ben köy yolunda videolar çektiydim. Hangi videomu çektiydim? Ee, Hayatımı Değiştiren Oyun adlı video çektiydim. Onda mesela o yollarla bu yolu kıyaslayamanız imkansız. Burası Takkalı köyüne gidiyor. Takkalı. Takkalı'ydı sanırım. Tam hatırlamıyorum ama o köy olması lazım. İsmi ya Takka mı, Takkalı mı, Takka mı? Öyle bir köye gidiyor. Yolları baksana ne kadar güzel ya. İşte şöyle tümsekler var. Hız kesmek için gayet güzel. Olması gerektiği gibi. Görülür demiş. Duman muva da koymuşlar. Bu arada motorun amortisörleri falan çok güzel ya. Gerçekten burada mezarlık var. Amortisörleri falan çok güzel yani. <laughs> Yokuşta, çukurda falan çok hissettirmiyor. Driftten sonra özellikle. Ha, Takmak mahallesiymiş. Yani Takmak köyü, mahallesi ne dersiniz artık. Yolları falan bayağı güzel. Hoşuma gitti. Harbiden hoşuma gitti yani. Buraya da bir tane tümsek koymuşlar. Hoppa. Oradan aşağı doğru devam edelim. Kameramızın şarjına bakacağım ama burada tümsek var. Bunun sarı boyaları biraz çıkmış ama olsun. Kameramızın şarjı daha var, güzel. <laughs> Biraz uzun bir video olacak. Umarım sıkılmazsınız. Işık falan beklemeyeceğiz. Full yani hareket halinde olacağız. Sıkılacağınızı pek düşünmüyorum ama sıkılırsanız atlaya atlaya izleyebilirsiniz. Oo bak. Burada biraz kötüleşmiş ama yollar. Evet. Burada biraz sıkıntıya girmiş. Aman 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 aman. Bu yol biraz cırt. Ama aşağıdaki evde <laughs> at falan var. Aa, görüyor musunuz bilmiyorum kamerada. Burada bir e, ünlü, ünlü demeyeyim de zengin birinin evi var. İsmini veremiyorum. Oğlum yolda biri var. Değişik hareketler yapıyor.
O. Ne oluyor lan? Ya kafası güzel. Bir olay var ama anlamadım. İlginç bir olay. Çok sinirlenmiş ama kızarmış falan, anlamadım. Neyse biz yolumuza bakalım. <laughs> Şu manzaranın tadını çıkaralım. Ay. Bu arada motor on bir bin beş yüz doksan bir kilometre oldu. Bir sorun yaşamadım. <laughs> Bunu her videoda söylüyorum ama yaşamadım yani, ne yapayım. Evet. Şöyle bırakayım, şöyle. Buradan aşağı doğru gideceğiz. Musa Avcı Tabiat Parkı Karavan ve Kamp Alanı. Aşağı doğru kayıyoruz. Aa, burada yavaş yavaş frenleyerek inelim de sıkıntı olmasın. Evet, Musa Avcı Tabiat Parkı burası. Biz buraya girmeyeceğiz, aşağı gideceğiz. Bu arada motor arıza ışığı yandı. <laughs> Normal. Oo, taşlı yol, sıkıntı. Motor her an kayabilir. Dikkat edelim. Karşıdan böyle araç da gelebilir. Yani taştan kaçacağım diye arabaya vurmayın. Dikkat edin. Aşağı insanlar gidiyor. Köpek var, saldırmıyor herhalde. Baktı ama saldırmadım o skuterlara. <laughs> Ah, ah. İyiyiz ya. Şöyle gidelim bakalım. Nereye gidiyorum merak ettim. Motor arıza ışığını arkadaşlar genelde böyle sıcak havalarda yakıyor. Yani soğuk havalarda yaktığını hiç görmedim diyebilirim. Ama motor ısınınca böyle motor arıza ışığı yakıyor ki sonra kendi kendine sönüyor. Yani bir ilginç, çözemedim. Bugüne kadar bir sıkıntısı olmadı ama yani bayağıdır ben aldığımdan beri yakıyordu. Hatta ilk yaktığında çok korkmuştum. <laughs> Abimi falan aradım. Sonra kendi kendine söndü. Abim motorcuya götürmüş. Motorcuya götürmüş. Oraya tam gitmiş, tam bakacakken kendi kendine sönmüş. Bakmışlar da bir şey bulamadılar. Buradan dönsek mi artık ya? Ama şurada motoru göstereyim de biraz. <laughs> Motorumuzu göstereyim şurada. Hop, duralım. Kapatmayayım kontağı. Hop. Motorumuzu şekil şemal olarak bir bakalım ya şöyle. Vay vay vay. Evet. Buradan bir ekran görüntüsü falan almam lazım da. <laughs> Kapak fotoğraf için. Hop.
Buradan bir uğratayım araba gelmiyorken. Şuradan devam edelim. Hadi bakalım bismillah. Ay. Okulun da bitmesine az kaldı. Artık üniversite yolculuğu başlasın benim için. Yani tabii kazanabilirsek. Nasip kısmet ama pek zannetmiyorum da. <laughs> Allah ne T Y T ne A Y T'ye. Sadece T Y T'ye gideceğim de yani çalışmadım. Yani böyle sınavlarda rahat olmak lazım. Şaka bir, bir yana bilmiyorum ne yapacağımı. Allah inşallah kazanırım. Bir yer tuturum. Açıktan falan. Yani mezun olmak için okuyacağım daha doğrusu. Ailemin zaten benden öyle bir beklentisi yok. Yani beni biliyorlar. Ben de kendimi biliyorum daha doğrusu. Yani istesem kazanırım. Orası ayrı bir şey ama istemiyorum. Çünkü neyse çok bu konulara girmeyeyim. Siyaset muhabbetine dönecek yoksa. Nasip kısmet diyorum üniversite işine. İnşallah kazanırım, bir yer tutar diyorum. Oh. Tutmazsa da artık bir fabrikaya falan girip çalışacağız ya da kendi işimi kuracağım. Güzel planlar var önümde, aklımda. Umarım bu fikirlerimi, hayallerimi gerçekleştirebilirim. Tabii çalışmak lazım. Bu hayalleri gerçekleştirmek için emek göstermek lazım. Hiçbir şey oturduğumuz yerden olmuyor maalesef. Alaaddin'in sihirli lambası çıkıp bana üç tane dilek hakkı vermediği sürece olmayacak gibi duruyor. Şöyle devam edelim. Manzarayı şöyle biraz göstereyim yine size. Abi bu yollarda sürmek var ya çok güzel bir şey ya. Gerçekten var ya. Aa yani sağında solunda ağaçlar, doğa, yeşillik. Buralarda evim olmasını harbi çok isterdim. Şehire yakın bir yandan. Yani çok güzel ve insan içinde bir huzur kaplıyor. Bir de motorun varsa böyle yollarda sürüyorsa çok daha güzel. Yani ileride bir çiftlik alırsak inşallah buralarda yine gezerim. Yani buralarda olmasa da işte aldığımız yerlerde gezerim. Hoppa. Rüzgar ama çok arttı. Ben vizörü kapatayım. Vizör de çıkmış evet. <laughs> Benim vizörün arkadaşlar sağ tarafı kırıldı. Şunu takabilir miyim? Evet taktım. <laughs> Arkadaşlar biliyorum görüntü çok sallanıyor, kusura bakmayın bu yüzden.
Buradan yavaş inelim. Karşıdan araba falan gelebilir. Keskin bir viraj. Oo, güzel. Evet, şu çavayı anlamadım. Onun yanından hızlıca geçeyim. Bize bir şey yapmasın. Baksana yürüyüşü falan bir değişik ya. Met falan kullanmış herhalde. Yani kavga etmeye gidiyoruz. Sakin ol kanka. Sakin olmak lazım öyle durumlarda. Ben neye kızsam sonra hep kötü bitiyor. Bu yüzden artık kızmıyorum. Çok sakin birine dönüştüm gerçekten. Ya zaten sabırlıyımdır ama eskiden böyle ufak şeylere çok sinirlenirdim. Artık ona da sinirlenmiyorum. Hayatı akışına bırakıyorum. Keyfini çıkarıyorum. Yani gerek yok ya valla. Çünkü sinirlenmek hiçbir şey katmıyor. Aksine zarar veriyor. Abi sakin ya. Trafikte falan yani hiç kolay kolay sinirlenmem. Yani sinirlensem de böyle yani bir şey yapmam yani. Kendime hakim olabilecek derecede sinirlenirim. Önümüzdeki transit sola dönecek, bir sollayabilir miyiz? Sollarız. Tamam. Evet, karşıdan da bir motorlu geliyor. İki motorlu. Skuterlu. Kafa selamımızı verdik. <laughs> Hoppa. Zafer Akçay'a da selam olsun. Kendisi kafa selamı verin demişti. Yani tek elinizi bırakmayın demişti. Özellikle böyle yollarda çukur falan olma ihtimaline karşı. Zafer Akçay'ın videolarını izlemek gerçekten çok güzel. <laughs> Yani izleye izleye kendimi bayağı geliştirdiğimi düşünüyorum açıkçası ben. Size de öneririm. Gerçekten motorda benim için çok büyük bir önemi vardır. Altın elbiseli adam da buna tabii ki ilk başta olmak üzere. Rahmetli Barkın Bayoğlu'nu buradan önem ve saygıyla anıyoruz. Videomuza devam ediyoruz dostlar. Rüzgar çok var ya. İnşallah mikrofona o kadar gelmiyordur ses. Yani mikrofon güzel bir yerde ama yine az da olsa geliyordur da. İnşallah videonun zevkini çok bozmaz diyorum. Ben niye haber sunucusu gibi konuşuyorum ya? Diyorum, ediyorum, yapıyorum. Anam, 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 anam. Evet, şehre de geldik sayılır. Yani şehre değil de yola. Ee, çevre yoluna. Ben artık şurada bir de bir yerde Ben artık şurada bir yerde videoyu kapatayım dostlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.
I